Herkese merhaba. Kronolojik Osmanlı Tarihi serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda Osmanlı'nın kuruluşundan Sultan Beyazıt'a kadarki dönemi inceledik. İzlemediyseniz tarihi akışı kaçırmamak için o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bağlantıyı yukarıya bırakıyorum. Bugün sizlere İstanbul'un fethini ve bu zaferin dünya tarihini nasıl değiştirdiğini anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Osmanlı ordusu elli üç gün süren kuşatmanın ardından İstanbul surlarının önünde son hücuma hazırlanıyordu. Bu şehir yalnızca bir başkent değildi. Bin yıldan uzun süredir ayakta duran Doğu Roma İmparatorluğu'nun kalbiydi. Konstantiniye, coğrafi konumuyla Asya ile Avrupa'nın, Karadeniz'de Akdeniz'in anahtarıydı. Kim bu şehre sahip olursa ticaret yollarını ve stratejik geçişleri kontrol ederdi. Henüz yirmi bir yaşındaki ikinci Mehmet, bu şehri fethetmeyi yalnızca askeri bir zafer olarak görmüyordu. Onun için bu, Osmanlı'nın imparatorluktan dünya gücüne yükselmesinin kapısıydı. Aynı zamanda İslam dünyasında yüzyıllardır beklenen bir ideali Konstantiniye mutlaka fethedilecektir hadisini gerçekleştirmekti. Bizans içinse bu, hayatta kalma savaşıydı. Nüfus azalmış, topraklar küçülmüş, Avrupa'dan beklenen yardımsa sınırlı kalmıştı. Ancak surlar hala güçlüydü. yirmi kilometre uzunluğundaki Theodosius surları, yüzyıllar boyunca sayısız saldırıya dayanmıştı. Kuşatma boyunca Osmanlı, dönemin en gelişmiş top teknolojisini kullanmış, şahi toplarıyla surlarda gedikler açmaya çalışmıştı. Bizans ise hendekleri derinleştirip onarımlar yaparak direndi. Haliç büyük bir zincirle kapatılmıştı. Osmanlı donanması buradan giremezdi. Ancak ikinci Mehmet'in aklında tarihe geçecek bir plan vardı. Ve o sabah yirmi dokuz Mayıs'ta hem Osmanlı hem de Bizans için sonuç kesindi. Ya bir imparatorluk yükselecek ya bir diğeri tarihe karışacaktı. Bu yalnızca bir şehrin düşüşü değildi. Dünya tarihinin dönüm noktasıydı.
bin dört yüz elli üç yılına gelindiğinde dünya siyasi dengeleri büyük bir dönüşümün eşiğindeydi. Osmanlı İmparatorluğu yalnızca bir yüzyıl önce küçük bir beylikken artık Balkanlardan Anadolu'nun içlerine kadar uzanan geniş toprakları hükmediyordu. Çelebi Mehmet ve ikinci Murat dönemlerinde sınırlar sağlamlaştırılmış, ordunun disiplin ve teknolojisi geliştirilmişti. Bizans İmparatorluğu ise tam tersine tarihinin en zayıf dönemindeydi. dördüncü Haçlı Seferi'nden sonra toparlanamamış, Anadolu'daki topraklarını tamamen kaybetmişti.
Elinde sadece başkent Konstantiniye, More Yarımadası'nda birkaç kale ve Ege'de bazı adalar kalmıştı. Nüfusu elli bin civarına düşmüş, surların ardında yaşayan halkın morali düşük, ekonomisi iflas etmiş durumdaydı. Konstantiniye, buna rağmen hala olağanüstü stratejik bir öneme sahipti. Şehrin kontrolü, Karadeniz ile Akdeniz arasındaki ticaret yollarının anahtarıydı. Aynı zamanda dini bir merkezdi. Ortodoks dünyasının kalbi burada atıyordu. Bu nedenle Osmanlı Padişahı ikinci Mehmet'in gözünde fetih yalnızca askeri bir başarı değil, aynı zamanda siyasi ve dini bir zafer anlamı taşıyordu. Osmanlı kuşatmaya hazırlanırken Avrupa'da bambaşka bir atmosfer vardı. Batı, Orta Çağ'ın son yüzyılında Haçlı seferlerinin etkisini çoktan yitirmiş, yüzyıl savaşları ve iç çekişmelerle meşguldü. Bizans'ın yardım çağrıları karşılık bulsa da gönderilen kuvvetler sembolik düzeyde kaldı. Venedik ve Cenevizliler ticari çıkarlarını korumakla birlikte Osmanlı ile doğrudan çatışmaya girmekten kaçındılar. Bu ortamda ikinci Mehmet hem içeride hem dışarıda hedeflerini net biçimde belirledi. Osmanlı topraklarını tek bir payitaht etrafında merkezileştirmek, Bizans'ın başkentini almak ve İslam'ı yüceltmek. Bu yalnızca iki devlet arasındaki bir savaş değil, bir çağın kapanıp yenisinin başlaması anlamına gelecekti.
İkinci Mehmet, İstanbul kuşatmasına girişmeden önce uzun ve titiz bir hazırlık süreci yürüttü. Daha tahta çıktığı ilk günlerde bu fethin sıradan bir savaş olmayacağını biliyordu. Karşısındaki şehir sıradan surlarla korunmuyor, yaklaşık bin yıl boyunca sayısız orduyu geri püskürtmüş Theodosius surlarıyla çevriliydi. Bu yüzden önce bu surları yıkabilecek gücü yaratması gerekiyordu. Bunun için Macar asıllı top döküm ustası Urban'ı İstanbul'a gelmeden aylar önce Edirne'ye davet etti. Urban, dönemin en gelişmiş ateşli silah mühendislerinden biriydi. Onun tasarladığı devasa şahi topları bugünkü ölçülerle bile etkileyici boyutlardaydı. Her biri tonlarca ağırlığında taş gülleler atabiliyor, surlarda daha önce görülmemiş gedikler açabiliyordu. Fakat bu toplar yalnızca güçleriyle değil, lojistik ihtiyaçlarıyla da zorluydu. Her atış sonrası uzun süre soğumaları gerekiyordu. Yani hızlı değil ama yıkıcı bir silah. Topların yanı sıra Osmanlı donanması da güçlendirildi. Marmara Denizi'nden Haliç'e yapılacak baskınlar için onlarca kalyon, kadırga ve küçük savaş gemisi hazırlandı. Ancak Haliç'in girişinde Bizanslıların gerdiği dev zincir deniz yolunu kapatıyordu. İkinci Mehmet bu sorunu aşmak için tarihe geçecek cesur bir plan tasarladı. Gemileri karadan yürütmek. Bu plan o gün için delilik gibi görünebilirdi ama imparatorun gözünde zafer için sınır yoktu. Kara ordusuysa dönemin en disiplinli ve çeşitli kuvvetlerinden oluşuyordu. Yeniçeriler kuşatmanın vurucu gücüydü. Azaplar ve tımarlı sipahiler surların çevresinde kuşatma hattını genişletiyordu. Ayrıca kuşatma makineleri, lağımcı birlikleri ve okçular şehrin farklı noktalarında eş zamanlı baskılar yapmak üzere konumlandırıldı.
Bizans cephesinde ise hazırlıklar daha çok savunma odaklıydı. Şehirdeki asker sayısı oldukça azdı. Bu yüzden halktan milisler toplandı. Yabancı yardım kuvvetleri arasında Cenevizli komutan Giovanni Giustiniani en dikkat çekeni oldu. Giustiniani, savunmada büyük tecrübesi olan biriydi ve şehrin en kritik noktalarına konuşlanarak direnişin bel kemiğini oluşturdu. Osmanlı tarafında ise moral son derece yüksekti. İkinci Mehmet'in ordusuna hitaben yaptığı konuşmalar yalnızca askeri emirler değil, aynı zamanda bir inanç manifestosuydu. Genç padişah, askerlerine bu seferin yalnızca bir zafer değil, tarihin akışını değiştirecek bir görev olduğunu hatırlatıyordu. Ve belki de en önemlisi hem ordusuna hem kendine güveni tamdı.
altı Nisan bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusu surların önüne ulaştı. Kuşatma hattı kara surlarının tamamını kapsayacak şekilde genişletildi. Toplar hemen mevzilendirildi ve birkaç gün içinde tarihin en büyük top bombardımanlarından biri başladı. Şahi toplarının attığı her gülle surların taşlarında derin çatlaklar oluşturuyor, Bizanslılar gece gündüz bu hasarları onarmak için çalışıyordu. Bu bombardıman sadece yıkım amacı taşımıyordu. Aynı zamanda psikolojik bir baskı unsuruydu. Her gürleyiş şehirdeki halkın ve askerlerin moralini biraz daha zedeliyordu. Bizanslılar için top sesleri yaklaşan sonun habercisiydi. Osmanlı cephesinde ise her patlama hedefe bir adım daha yaklaşıldığının işaretiydi. Bizans, denizden yapılacak bir saldırıya karşı da hazırlıklıydı. Haliç'in girişini kapatan dev zincir, Osmanlı donanmasını Marmara Denizi'ne hapsetmişti. Ancak kuşatma boyunca en çarpıcı hamlelerden biri yirmi bir Nisan gecesi gerçekleşti. Osmanlılar gemilerini Galata sırtlarından karadan kaydırarak Haliç'e indirdi. Bu hem Bizans'ın moralini sarsan hem de savunma hattını ikiye bölen stratejik bir hamleydi. Artık saldırı hem kara hem denizden eş zamanlı yapılabilecekti. Kuşatma boyunca iki taraf arasında sürekli çatışmalar yaşandı. Osmanlı lağımcıları surların altına tüneller kazıp patlayıcılar yerleştirmeye çalışıyor, Bizanslı karşı lağımcılarsa bu tünelleri tespit edip çökertiyordu. Gece baskınları, ok yağmurları ve yakın mesafe çatışmaları kuşatmanın günlük rutini haline gelmişti. Şehrin içinde durum giderek kötüleşiyordu. Erzak azalmış, halk arasında salgın hastalıklar baş göstermeye başlamıştı. Dışarıdan beklenen büyük bir yardım gelmedi. Sadece birkaç gemi yiyecek ve asker getirebildi ama bu kuvvetler kuşatmanın seyrini değiştirecek güçte değildi. Osmanlı ordusu ise kuşatma boyunca düzenini korudu. İkinci Mehmet sürekli surlardaki gediklerin yerini değiştirerek Bizans savunmasını yıprattı. Ayrıca top ateşinin yanı sıra kuşatma kuleleri ve mancınıklar da kullanıldı. Fakat Theodosius surlarının sağlamlığı ve Bizans'ın inatçı direnişi nedeniyle kuşatma beklenenden uzun sürdü. Günler geçtikçe iki taraf da artık son bir büyük hücumun kaçınılmaz olduğunu anlamıştı. Bizans'ın umudu dışarıdan gelecek bir mucizeydi. Osmanlıların ise tek hedefi vardı, surların ardına geçmek ve ikinci Mehmet bu hedefin gerçekleşeceği günü belirlemişti.
yirmi sekiz Mayıs gecesi kuşatma hattı boyunca farklı bir sessizlik hakimdi.
Osmanlı ordusu gün boyu son hazırlıklarını tamamlamış, topçu birlikleri gülle stoklarını yenilemişti. Surların önüne yeni kuşatma kuleleri çekildi, merdivenler hazırlandı. İkinci Mehmet, ordusuna gece boyunca dinlenme ve dua etmeleri talimatını verdi. O gece kuşatma alanında yalnızca dualar, tekbir sesleri ve uzaktan gelen dalga uğultusu duyuluyordu. Sabahın erken saatlerinde padişah atının üzerinde hat boyunca ilerleyerek askerlerini son kez selamladı. Bu sırada onlara hem moral veren hem de fethe olan inancını vurgulayan kısa ama etkili bir konuşma yaptı. Ya bu şehir alınacak ya da biz burada can vereceğiz. yirmi dokuz Mayıs sabahı henüz gün doğmadan Osmanlı topları yeniden gürlemeye başladı. İlk dalga hafif piyadeler ve azap birliklerinden oluşuyordu. Amaç Bizans savunmasını yormak ve surların önündeki engelleri temizlemekti. Ardından ikinci dalga daha tecrübeli birliklerden geldi. Bu aşamada hem kara hem denizden saldırı eş zamanlı yürütüldü. Haliç'teki Osmanlı gemileri surlara ok ve top ateşi yağdırıyordu. En kritik an üçüncü dalganın hücumuyla geldi. Yeniçeriler surlardaki en büyük gediklere yönlendirildi. Şiddetli çarpışmalar yaşandı. Oklar, mızraklar, el bombaları havada uçuşuyordu. Bu sırada Ulubatlı Hasan elinde Osmanlı sancağıyla surlara tırmandı. Ağır yaralar almasına rağmen sancağı dikmeyi başardı. Bu an Osmanlı askerleri için moralin en yüksek noktası oldu. Bizans tarafında ise savunma giderek çökmeye başladı. Komutan Giustiniani ağır yaralandı ve surlardan geri çekildi. Bu, Bizanslıların direncini kıran en önemli gelişmelerden biriydi. İmparator on birinci Konstantinos şehrin içinde son ana kadar savaşmaya devam etti ve çatışma sırasında hayatını kaybetti. Saatler ilerledikçe Osmanlı birlikleri şehrin içine doğru ilerledi. Surların üstü ve altı artık tamamen Osmanlı kontrolüne geçmek üzereydi. Bu, yüzyıllardır süren bir mücadelenin son anlarıydı.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusunun surlara son hücumu gün ağarmadan başladı. Kara ve deniz kuvvetleri eş zamanlı olarak saldırıya geçti. Kuşatma kuleleri surlara dayandı, mancınıklar taş ve ateş fırlatıyor, Yeniçeriler ve diğer birlikler surlarda yoğun bir mücadele veriyordu. Öğleye doğru surlardaki bazı gediklerden Osmanlı askerleri şehre girmeyi başardı. Bu an Bizanslılar için her geçen saniye direnişin daha da zorlaştığı bir dönüm noktasıydı. Savunma hattının çökmesiyle birlikte şehirde panik yayılmaya başladı. Halk ve askerler sokak aralarında direnişi sürdürmeye çalışsa da artık düzenli bir savunma mümkün değildi. Şehrin düşüşüyle birlikte sembolik bir an yaşandı. Ayasofya'nın kapıları açıldı. Bin yıldır Doğu Roma'nın ruhunu simgeleyen bu mabet artık Osmanlı'nın egemenliğine geçmişti. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya girerek hem zaferi ilan etti hem de şehrin yeni yönetim anlayışını belirledi.
Bu sırada askerler surların içini kontrol altına alıyor, halkın zarar görmesini minimumda tutmaya çalışıyordu. Zaferin ardından Fatih Sultan Mehmet'in kararlılığı ve diplomatik zekası öne çıktı. Şehirdeki mevcut yönetimi tamamen ortadan kaldırmak yerine, halkın günlük yaşamını sürdürebilmesi için düzeni korumaya özen gösterdi. Kiliselerin bazıları camiye çevrildi. Ayasofya ise ilerleyen yıllarda Osmanlı'nın en önemli dini ve kültürel merkezlerinden biri haline geldi. İstanbul'un düşüşü yalnızca Osmanlı için değil, dünya tarihi açısından da bir dönüm noktasıydı. Bin yıllık Bizans İmparatorluğu sona ermiş, Doğu ile Batı arasındaki güç dengesi değişmişti. Bu zafer, Osmanlı'nın bir süper güç olarak yükselişinin simgesi oldu ve Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağın kapılarını araladı. Bu anda sadece bir şehir fethedilmemişti. Aynı zamanda dünyanın siyasi, ekonomik ve kültürel yapısı da yeniden şekilleniyordu. Avrupa, Akdeniz ve Doğu arasındaki ticaret yolları Osmanlı kontrolüne geçmiş, Doğu ile Batı arasındaki ilişkiler yeni bir döneme girmişti. Artık İstanbul yalnızca bir şehir değil, bir medeniyetin merkezi ve dünya tarihinin kilit noktasıydı.
İstanbul'un yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı tarafından fethedilmesi yalnızca bir şehrin düşmesi değil, dünya tarihinin yönünü değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bin yıllık Bizans İmparatorluğu tarihe karışmış, Doğu ile Batı arasındaki güç dengesi tamamen yeniden şekillenmişti. Bu zafer, Orta Çağ'ın sonunu ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgeliyordu. Osmanlı açısından İstanbul'un fethi, imparatorluğun merkeziyetini güçlendirdi. Artık Osmanlı padişahları yalnızca Anadolu ve Balkanların değil, tüm Doğu Akdeniz'in stratejik kontrolüne sahipti. Ticaret yolları, deniz ve kara geçişleri Osmanlı yönetimi altına girdi. Bu durum hem ekonomik hem de politik açıdan imparatorluğun yükselişini hızlandırdı. Avrupa'da yankıları ise derin oldu. İpek ve baharat yollarının kontrolünün Osmanlı'ya geçmesi, Batı Avrupa'da yeni deniz yolları arayışını tetikledi. Bu süreç, Portekiz ve İspanya'nın okyanus ötesi keşiflerine giden yolu hazırladı. Aynı zamanda Rönesans Avrupa'sında düşünsel de bilimsel hareketlerin hız kazanmasına dolaylı katkıda bulundu. Dini açıdan da önemli bir değişim yaşandı. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi ve Osmanlı yönetimi altında farklı dini grupların yaşamaya devam etmesi çok kültürlü bir yönetim modelinin erken örneğini gösterdi. Bu, hem İstanbul'un hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun süreli istikrarı için kritik bir adımdı. Ve işte yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. İstanbul'un düşüşü yalnızca bir şehrin değil, yüzyıllardır süregelen bir medeniyetin sonunu ve yepyeni bir dönemin başlangıcını simgeledi. Bu zafer, Osmanlı'nın yükselişini dünya sahnesine ilan ettiği an olarak tarihe geçti.
Biz bu videoda İstanbul'un fethini ve bu olayın hem Osmanlı hem de dünya tarihindeki etkilerini inceledik. Ama unutmayın, bu yalnızca serimizin ikinci bölümüydü. Osmanlı'nın kuruluşundan fethiyle yükselişine, imparatorluk yıllarına uzanan bu seride her adımda tarih sahnesinde neler yaşandığını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları açıklamaya ekliyorum. Kapsamlı araştırma yapmak isteyenler faydalanabilir. Bir sonraki videomuzda Osmanlı'nın fetihleri ve imparatorluk stratejileriyle dünya tarihindeki yerini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Tarihe yolculuğumuza katılmayı unutmayın. Çünkü Osmanlı'nın hikayesi sadece bir geçmiş değil, aynı zamanda bugünümüze de ışık tutuyor.